Herkese merhaba. Bugün sizlere ufak bir bilgilendirme yapmam gerekiyor. Çünkü aldığım geri dönüşlerden anladığım kadarıyla tam olarak anlaşılmayan bir iki konu var. Konularımızdan bir tanesi beyaz kemer tekniklerinin sadece beyaz kemere özel olduğu düşünülüyor. Fakat karatede şöyle bir durum var. Karatede öğrenilen bütün teknikler ömür boyunca, karate ömrü boyunca her dönemde her zaman bilinmesi gerekiyor. Yani bir sporcu beyaz kemerden sarı kemere geçtiği zaman sarı kemerden sonra beyaz kemer tekniğinin tamamen unutulduğunu, yapılmadığını veya bilinmemesi gerektiğini düşünüyor. Fakat öyle değil. Çünkü karatede hep tekniğin üzerine koya koya devam edilir. Örnek veriyorum, siyah kemer döneminde siyah kemer sınavına girmek için beyaz kemerde öğrendiğiniz her şeyi bilmek zorundasınız. Aynı zamanda sarı kemer, turuncu kemer, bütün kemerlerde öğrenilen her şeyi bilmek zorundasınız. Bundan dolayı bir sporcu beyaz kemerdeyken de beyaz kemer tekniklerini çok iyi yapması gerekiyor. Sarı kemer, turuncu kemer, yeşil kemer, mavi kemerdeyken de beyaz kemer tekniklerini, aynı zamanda geçtiği bütün kemerlerin tekniklerini çok iyi yapmak zorunda. Bundan dolayı henüz mesela şu anda videolarımızda sadece beyaz kemere özgü videolarımız var. Bugün sarı kemer videolarını ekleyeceğiz. Fakat bütün renkli kemerlerimizin şu anda YouTube kanalında bulunan bütün beyaz kemer tekniklerini en güzel şekilde çalışmasını istiyorum. Beyaz kemerler değil, bütün sporcularımın bütün beyaz kemer tekniklerini en iyi şekilde çalışsınlar. Çünkü bu yanlış anlaşılan bir konu. Bizler de mesela, ben de hala şu anda dan sınavlarına girerken hala beyaz kemer tekniklerini, beyaz kemer katasını veya sarı kemer tekniklerini, sarı kemer katasını yapıyorum. Sizler de yapacaksınız. Mesela bizim siyah kemer sınavlarımızda bir önceki sınav dönemimizde hatırlayın, birkaç öğrencimize beyaz kemerle alakalı veya şöyle söyleyeyim, çok basit teknikler, siyah kemerin yapması gereken çok basit teknikleri sorduğumuzda öğrencilerimiz tökezlemişlerdi. Hatta kurtarma sınavına kalmışlardı. Bundan dolayı bütün öğrencilerimiz kendinden önceki kemerlerin bütün hareketlerini bilmek zorunda. Buna özen gösterelim. İkinci konumuz da şu. Genel bir ısınma videosu gönderdik. Yaptığımız ısınma basit ve temel bir ısınma. Isınma antrenmanları çok daha farklı, çok daha varyasyonlu olabilir. Sadece biz hani yapacağımız tekniklere uygun bir ısınma yaptık. Bu ısınmada Her antrenman yapacağınız gün, yani tekniğinizi çalışacağınız her gün mutlaka önce ısınma yapmanız gerekiyor. Isınma yapmadan tekniğe başlarsanız teknik verimli olmaz ve benim sizden istediğim şey de şu. Siz bizim haftada 2 gün dersimiz vardı değil mi? Bu sürece girmeden önce. Bu süreçte evinizde olduğunuz zaman haftada 2 gün en az birer saat antrenman yapmanızı istiyorum. Yani ısınma videomuz 17 dakika. Siz 20 dakika ısınma yapın. Örnek veriyorum, temel teknik videomuz 20 dakika. Siz 25-30 dakika bunu çalışın. Geriye kalan 5-10 dakikada dinlenmeleriniz, su molalarınız bunlar olsun. Yani en az 1 saat antrenman yapacak şekilde antrenmanlarımızı tasarlayalım. Zaten attığım videolara göre çalışırsanız ortalama süreniz benim söylediğim süre olacak. Lütfen buna özen gösterelim. Herkes güzel bir şekilde çalışsın. Herkese iyi günler diliyorum.